Hadi hadi. Nasıl geliyorlar? Sıra sıra şunlara baksana.
Saçmalamayın, buradan çıkamayız. Bak şimdi buradan çıkamayız.
Çıkarız.
Merak etme.
Ben de.
Çıkamayız buradan. Evet düşecekler.
Yok düşmeyecek.
Ege!
Aa! Hayır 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 hayır.
Gitmeyin, sakin.
Ege düşme Ege.
Sen
Bay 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 bay.
zıplayın zıplayın.
Arkadaşlar zıplayarak geçin. Zıplayın orayı.
Zıplamayın, buradan çıkmayın diyorum size. Hala zıplayın diyorsunuz.
Muzaffer görüşürüz.
Bay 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 bay.
Buradan çıkmayın. Bak gidelim başka yola.
Hayır hayır.
Okey, geri dönün, geri dönün. Buradan gitmeyelim bak. Yapmayın. Geri dönün.
Kendine iyi bak.
Arkadaşlar geri dönün. Zorlamanın bir mantığı yok.
Allah Allah
Şu an beş yaralımız var.
Gidiyorum.
Daha şimdiden beş yaralı çok.
Allah!
Ama ben söyledim arkadaşlar. Ee, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Yiğit kameramanım olacak. Beraber alışveriş yapacağız. Ee, arkadaşlarım olan Özgür ve Arda'yı da çağırdım. Onlar da gelecekler alışveriş için. Umarım eğlenceli geçer. Arkadaşım Özgür benden önce gelmiş. Aa, Özgür!
Aa, düştü lan.
Özgür!
Sen de mi buradaydın?
Evet.
Ay hiç fark etmemişim.
Ben de.
Ne haber kız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ya, ne olsun işte, buradaki çantaları bakıyorum ben alayım. Nasıl sen?
Aa, güzelmiş aslında.
Değil mi?
Bak şuradaki kravatlar da çok hoş.
Evet. Ama ben çanta alacağım. Bana ne kravat?
Yani çanta biraz şey değil mi ya, fazla resmi gibi. Aa, buralardan çok alma ya.
El çantası.
Şey takılalım. Aa, Gucci'ye gidelim gel.
Gucci'ye gidelim.
Ya da Prada'dan da sipariş edebiliriz. Gel, burayı sevmedim.
Buradan çıkalım, ambiyansını beğenmedim.
Aa, internet alışverişi mi yapsak?
Bence de eve sipariş edelim, çanta taşıma meselemizi.
Evet evet.
Bugün de Bottega Veneta'ya geldik.
Bottega Veneta.
İnşallah burada aradığımızı bulacağız Rabbimin izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. E burada da aynı ürünler var. Yanlış gelmişiz.
Çıkalım o zaman.
Evet. Bottega Veneta'yı beğenmedik.
Bottega Veneta.
Bir sonraki mağazamız olan Gucci'ye gidiyoruz. İnşallah Gucci'de aradığımızı bulacağız arkadaşlar.
Abi
Öncelikle merhabalar. Yanımızda e, Kenya Futbol Kulübü'nün sahibi Kenya Bey var. Ay, Kenya Bey ne ya?
Kanye West.
Irkçılık ama.
Ee, şahıslar turuncu renkte.
Ben başlayacağım. Bir haddini bil, kapat çeneni. Kayıtta mıyız? Evet Weazel News izleyicileri. Az önce sun...
Merhaba Weazel News izleyicileri. Bugün yine çok farklı, bir o kadar değişik bir içerikle sizlerle beraberiz. Şehrimizin güzide polislerinden olan Doğukan Doğar'a
Biraz daha dikkat sürersek.
Kaptanım gelmiş sabret.
Girme kaptanı. İnsanların hayatı söz konusu burada.
Dedin.
Doktor ölecek mi?
Lütfen dolandırmadım söyler.
Yaşıyor, ölmedi. Hayır. Kurtardık.
Hayır, nasıl ölmedi?
Abi arkadaşlar lütfen.
Bu orospu evlatları atın lan başka bir başka yakın, başka yakın sikerim ananızı, vururum abi size orospu çocukları.
Vallahi başka
Başka yakın bulalım ya, dur parasıyla değil mi amına?
I'm sure man.
Evet, Tunceli olarak da aynı şekilde.
Abi bu Tuncellikle alakalı burayı keser.
Kayıt başlamadan önce bir tek söyleyebilir miyim? Evren Ot orospu evladıdır.
Senin ananı sikerim anam.
Tamam tamam.
Amına koyayım çocuğu bak rap röportaj başlıyor.
Bir dakika bekle.
Kapat yayını, kapat bir dakika.
Sen ne yapıyorsun lan?
Samet hayırdır sana?
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Yani. Hı?
Para
Döverim seni Samet.
Samet yaramıyorsa içme oğlum. Sikerim ben.
İşletme amına evlatları.
Oo.
Bak. Sen ananı sikerim ha.
Al koyduğunuz
Sen ananı sikerim ha.
Samet korkar mısın? Alex sorry.
Tamam ya yapma ya o kadar da.
Sorry sorry kaptan. Yürü şu kapıdan yürü gel.
Yapacağı işi sikeyim.
Gel gel. Siz oturun. Sit sit.
Kaptan kusura bakma No, no problem.
Ben bunu ayıltacağım.
Merhaba Weazel News izleyicileri. Yeni bir programa hoş geldiniz. Bugün yanımızda Canan Kaplan var.
Hoş bulduk. Bahçede arabana sikeyim senin ben ya.
お前はもう死んでいる。何？
Yapma.
Rambo on yedi yaşında.
Bize bak palyaço.
Abi nereye gidiyorsun?
Sorry, I missed your call. Um, just calling you back to let you know that I love you and I miss you. <laughs> I really, I really want you to call me back. <laughs> And I'm sorry, I missed your phone call. And I, and I know you're done, so then you get this. Can you call me back? <laughs> And I love you and I miss you. <laughs>